Arkadaşlar benim adım Tuna.
Video sizlerle tırman ve atla oynuyoruz. Evet.
Evet mi?
Başlayalım. Hadi.
Hadi ya.
Tırman.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tırman ve zıpla oynuyoruz.
Allah'ım ya. Ya ben uçuyorum. <laughs> Şu hıza bak.
Bayağı uçuyorsun ya. iki metre çıktın.
iki kilometre.
iki kilometre. Ha, km.
Vallahi. İki kat hız alayım mı?
Al hadi. Hadi.
Yok almak istedim.
Hadi hadi.
Beni dolandırırlar. Bir kesin dolandırdılar beni.
Ya bak.
Atla. Ben...
Atla bakalım. Böyle bir insan buradan atlasa ölmez mi?
Ölmez.
Nasıl? Ama kanat var.
Evet.
Kanat var.
Bende damla kanatı var.
Bumble kanat.
Diğer kanat altı yüz seksen bir bin istiyor.
Kaç.
Uçayım mı?
Azıcık da ben de oynayayım. Uç. Arkadaşlar tırman ve zıpla oyununda eğer Kuzey Ege'ye zorlarsanız, yorum atarsanız iki kat hız almasını zorlarım.
Aldım zaten, aldım.
Bir daha lan. Bir daha.
Almıyor. Boşa gitmesin. Bakalım ne kadar hızlıyız. Oo, iki kat hız.
Daha uzun gibi.
Bence.
Daha yavaş gibi.
Oğlum dolandırıldım ya. Oğlum bir şey yapmıyor ki, aynı.
O lan on bir bini, on iki bin, on üç bin.
Oğlum aynı. Aynı hız.
Daha uzun dolandırıldık lan.
Beş kupon boşa gitti lan.
on iki kupam var.
Ya on yedi idi ne güzel ya. Ben bunu biriktiriyordum.
Ha.
Neyse tırmanayım mı? Tırman.
Tırman. Art.
Ben bu videoyu editleyeceğim. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah, yemin
Bin peklerin. Ya buradan mı başlatılıyor acaba? Ya dolandırıldı vallahi.
ederim. Dolandırıldın ya.
Dur yukarıda bir daha deneyeceğim.
Milyoner olman gerekiyordu.
Zaten milyoner. Bak param dört yüz bin.
Oo, dört yüz bin değil.
Yakın dört yüz bin. Yuvarlayınca dört yüz.
Yani. Gördüm.
Oğlum şu yandaki yaza bak.
Hız, hız dedi yavaşlık.
Ama bir de burada yaza bak.
Burada çok hızlı gidiyor.
Çın çın çın.
Şurada sanki
sekiz kilometre baş tırman. Bak bana dumbbell'la. Bir de ben dumbbell'la tırmanıyorum.
çok kaslısın.
Dumbbell kanat.
Çok kaslısın.
Kaslısın.
Evet.
Ama bir de sırtımda taşıyorum.
Ben de sırtımda taşırım.
Bu kaç bin milyon milyar kilo biliyor musun?
Hı?
Ben bu kostümü almak için üç tam yedi saat PlayStation'a bak. Bu arada ben bir günde on beş saat PlayStation ve YouTube'a bakıyormuşum hesapla.
Oha. Çok.
Yani YouTube ve PlayStation toplamı on beş.
Yo, on bir saat değil, yirmi bir.
on beş beş saat.
on beş. On, o nasıl bir sayı lan?
on beş saat.
Heh, on beş. Sanki arka arkaya gidiyormuş gibi hissediyorum.
Evet, öyle hızlı tırmanıyorsun ki değil mi?
Hmm. yüz bin.
Ee, durduk. Ee, lan durduk. <laughs> Bak otomatik şu an. Otomatik al.
Hadi gidelim. iki yüz bin yapabilir misin?
Yok. Olmaz ama yüz otuz bin falan olur.
yüz otuz bin olur. O zaman iyi. Versene bir konuşayım arkadaşlarla.
Arkadaş.
Bir video çekeceğimize.
Hiç yorum atmıyorlar. Aa, yukarısı gözüktü. Görüyor musun?
Evet gördüm.
Çok az gözüktü.
Az, çok az gözüküyor.
Aa, yaklaştık yaklaştık. Bitiyor.
Gördük.
Uçuyor.
Oradan atlarsan ne olur?
Ölürüm. Ben kapıyı alayım. Bir de bir şey daha bakacağım.
Atla o zaman.
Buraya mı geldi? Ha, buraya gelmiş işte.
Sen
Dolandırmamışım biraz.
bir daha atla.
Ben bu ilişkiyi bir kesinlikle kullanmıştım. Çok hızlı oluyor. Bak öyle gibi oldu.
Şimdi kullanma, çıkarken kullan.
Hı?
Arkadaşlar ne, ne kadar hızlı olduğunu gör.
Böyle uçacağım. Öyle
Arkadaşlar yorum atın hangi video çekeceğimize. Ona göre hareket edelim.
de abone olun.
Bir de abone olun.
O en zengini benim benim lan. Baksana yani.
Kimse yok ki zaten serverda.
Ya var.
Kim var?
Altı kişi falan var.
Altı kişi.
Tırmanıyorum. Etkinleştirdim. Dolandırmamış. üç dakika dört dakikalığını.
Aynı hızlı ya.
Yok oğlum, daha hızlı bu.
Yani o kadar da hızlı olmasa da hızlı bu arada.
Oğlum yan, yan tarafa bak, yan tarafa.
He, aa, evet çok hızlı gidiyormuş ya. Ve şu tarafa bakma.
Vay, açıyorum. Şu ellere bak.
Ben burada öldürdüm. Bak burada yorulurdum.
Uçum.
Aşağı atlardım.
Atla. Ondan sonra
Allah'ım.
Allah yanı. Burada evcil hayvan takabiliyoruz. Ben üç tane evcil hayvan var. Evcil hayvanlar arkadan geliyor. Ama evcil hayvanlar aşağıda kalmış lan. O kadar hızlıyım ki evcil hayvanlar aşağıda kalmış.
<laughs> Niye geri gidiyor?
Alın evcil hayvanlar.
İşte şu
Üste çıkıyor zaten. Ay evcil hayvanlar aşağıda kalmış. O kadar hızlıyım diye. Evcil hayvanım yok.
damlaya damlaya geliyoruz.
Evet. <laughs>
Evet. Evet.
Birazdan ben yeni kanat alacağım.
Kaç para yeni kanat?
altı yüz müydü? sekiz yüz bin miydi? Neydi?
altı yüzdü galiba.
altı yüz ise alacağım. Yukarısı gözüktü.
Aa, yukarısı gözüktü. Arkadaşlar gördüyseniz diyecek kim?
Bas. Bas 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 bas.
Tam diyecekken.
Bam bam bir de o seni. Bas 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 bas.
Herkes YouTube çekmek kolay diyor ama zor.
Allah Allah.
Evet.
Ben burada başım ağrıyor. Bak şu an başım ağrıyor. Siz yirmi dakika falan izliyorsunuz ama biz burada üç saat dört saat uğraşıyoruz. Ölüyoruz biz burada ya. Yani şu kostümü almak için dört saat oyun oynadım.
Evet ya. Evet. Kanala kaç, ka, şu anda kaç kişi abone oldu?
yüz elli iki.
yüz elli iki. Arkadaşlar onu ve on bin yapak.
Yaparsak Tuna'yı dövme videosu gelecek değil mi?
Evet. Ben niye?
Tuna'yı döveceğiz.
Hayır hayır. Olmaz. Ben niye evet diyorum? Hayır. Sakın. Yakma yapmayın sakın. Beni dövmesin.
on bin like atarsanız bir yıl içinde Tuna'yı döveceğiz.
Beni döveceksiniz.
Evet.
Kim kim?
Bir de özel video gelecek. on bin ne on bin abone özel soru cevap.
Aa evet. O
Yorumlara yazın. Bize cevaplayın. Her yoruma kalp atacağız. Her yoruma.
Hayır. Ben inşallah Tuna'yı Yaman diye sormazlar. Sormazlar değil mi?
Sorular sorular.
Yok sormazlar. Ben çok zeki bir insanımdır.
Hı. Yukarıda adam mı var? Yok. Ay yukarısı gözüktü.
Yukarısı
Ya uçtum lan ben.
çocuk uçtu. Baga girdi oyun.
Evet daha iyi oldu.
Oyunu baga girdirdi.
O kadar hızlı.
Hadi yeni kanat al.
Ya almayacağım. Şu hız iksirim boşa gitmesin.
Yüz kişi hala bitmedi mi?
Yok üç dört dakikalığına var.
Şu anda kaç dakikası kaldı?
bir ya iki.
Neredeyse.
Ee, ya bu da anca düşüyor ya, değil mi?
Niye bu kadar yavaş düşüyor?
Zaten. Haydi. Bım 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 bım.
Dumbledore yere düşürüyor.
Tırman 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 tırman. Al şunları nasıl da geçeceğim. Orada olanlara var ya.
Bom.
Bomba şunu geçeceğim.
Ya sen direkt uçuyorsun.
Hmm. Benim petlerim nerede?
Arkadaşlar on bin beğeni yaparsak ben
Tam tam üç yüz Robux harcayacağım. üç yüz.
üç yüz Robux.
Evet.
Eğer arkadaşlar
Eğer yüz bin yaparsınız on üç bin.
on üç bin.
Hatta yüz bin değil de üç yüz bin yaparsınız on üç bin ay. Evet, on üç bin Robux harcayacağım.
Oğlum daha yeni başladım. Neyin şeyini yapıyorsun? Bir yirmi, yirmi bin gelirsen ben, ben de geleceğim bu eve, tamam mı?
Bak valla.
Beraber çekeceğiz, tamam mı?
Bak buna, bu videoya üç yüz bin like atın. Gideceğim on bin liraya yüz on üç bin Robux alacağım ve harcayacağım. Kafama erdiğine göre.
Oha.
on bin.
üç yüz bin gelmez, imkansız.
Gelirse gelmezse yapmam. Ama gelmezse on bin gelirse üç yüz Robux harcayacağım.
Ha, evet.
Şimdi ben üç yüz Robux var.
Plaket de gelsin. On
Hatta Battle Pass alabiliriz.
ne?
Battle Pass alabiliriz.
Betül pastam.
Battle Pass.
Batıl pas.
Battle. Battle.
<laughs> Biz ne dediğimizi anlamadık. Ama biz diğer dillerden konuşuyoruz.
Aa. Yani Battle Pass kostüm falan veriyor iki bin lira.
Arkadaşlar siz orada neredeyse böyle on dakika ya da yirmi dakika çalışıyorsunuz. Biz burada iki saat, üç saatimizi harcıyoruz.
Hatta şu an üç saat oldu bakayım. Evet, üç saat üç saat. Amacımız bir milyon.
bir milyon. Çok şakacısın.
bir milyonum var. Bak bir milyon. Neredeyse.
Neredeyse değil de. Neredeyse. Üstten bakınca şey su gibi gözükmüyor mu?
Ne?
Yer. Bir yere bak, su gibi gözüküyor.
Ya zaten yükseldik diye burası su. Bunun etrafı gözükmediği için her taraf su. Denizdeyiz biz şu an. Buradan düşsek denize.
Abi yüzelim o zaman.
Zaten atlayınca ben sana düşmüyoruz. Suya düşüyoruz. Ha, on bir kilometreden atlıyoruz. Suya düşüyoruz.
<laughs> Ölürüz yine de suya.
Bayılırız.
Betonla ayrı şey kalmıyor.
Bayılırız. Sen hiç yüzdün mü?
Çok.
Denizde.
Çok.
Taş topladın mı?
Çok.
Ne kadar mesela?
Bir sürü. Ya bir milyon tane.
Oğlum poşet doldu mu poşet?
Doldu.
Kaç tane poşet doldu?
yirmi üç.
Azmış.
Sen kaç poşet aldın?
Oğlum biz Antalya'ya gittik. Akvaryum için taş topluyorduk. Bir poşetin içinde tam on yirmi tane poşet vardı.
On yirmi.
Hı.
Oha. Çokmuş.
Evet. Ben de aldım çıkardım geldim.
Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazın. Yazın, yorumlara bakacağım, tamam mı? Kuzey Ege ile beraber bakacağız. Yorumlarda bence seni, sen damacana olacaksın. Damacana Kuzey yazın.
Bana da altına yazın. Tamam.
Yo.
Şimdi bu evde de mal. Burada da mal.
Yo, yalan dolan.
Dolandı dolandı. Yeni kanıtımızı alalım.
Ben çok zekiyim bir de ya.
Bir milyonumuz oldu. Hatta tam bir milyon yapak.
Tam bir milyon yapalım. Hadi ya.
Bastır bastır bastır.
İksir bitmiş ya.
Evet. Evet.
Para iksirini alsana.
on beş kupa harcadım. üç dört dakika önce geldi.
Evet.
Dolandım.
Oyun dolandırıcı.
Evet. O kadar emeğimi harcadım. Ben bu oyuncu kupa yapmak için üç saat bunu oynadım.
Evet.
Vallahi bak.
Yanlışlıkla yere atladım.
Ya bilerek hatta.
Biliyorum.
bir milyonum olsun diye.
Oyun bug'a giriyor. Bir milyon.
O altı yüz binmiş kolay.
Al. Bir tane daha alabiliyor muyum? Kaç paraymış o?
Kanadıma bak. sekiz yüz seksen sekiz bin.
sekiz yüz seksen.
Lan çık buradan. Keşke şunu açsaydım ya.
Tüm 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 sahur var orada, gördün mü?
Evet.
Bu Robux'lu mu?
Bu yok. Bu yüz elli wins istiyor. Ben on yedi wins'im var. Tam bunu verince ilk tırmanışta bile bir milyar veriyor. Bir videosunu izledim. Ateş şunu açsaydım bir milyonluk. İyice paramız katlanırdı. Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yap?
Bunu açtım bir binli. iki nokta beş şansla bir şey geldi.
Şey yapsana. Pet al.
Lan ne kadar hızlıyım.
Kaç tane petim var?
üç.
Hı.
üç tane takabiliyorum. Tam siyah olan iki nokta beş şanslı. İmkansız yani.
Arkadaş, arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Kuzey'e Robux harcıyor diye yorumlara yazın bakalım.
<laughs> Ya oğlum yapmayın. O on bin param boşa gidecek.
Yazın, yazın. Gitsin. Yazmayı unutmayın. Ben bekliyorum. Abone olmayı unutmayın bir de.
<laughs>
O kadar emek veriyoruz.
Evet. Tam
Ben de her saniye bağırasım geliyor ya.
sen çılgınsın.
Enerjik. Enerjik bir çocuğumdur kardeşim.
Abi benim kanada bak.
Kanal şaka mı?
Uçuyorum şu an. Ben şu an başka dünyaya geçebiliyorum.
Geç.
Geçmeyeceğim.
Niye?
Gelmiştim.
Burada daha hızlısın.
Evet.
Burada daha hızlı kasabiliyorsun.
Bam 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 ne? Bak şurada hızlı.
Güneş yukarıda gibi gözüküyor, değil mi?
Ama aşağı. Oğlum iki tane güneş var lan.
Aşağıda da.
Bir burada, bir burada.
Bir de aşağıda.
<laughs> Oğlum iki.
Yansıma var. Yankı var. Yansı var.
Yansıma yankı. Oğlum ama orada güneş var. Bu yansıma değil ki. Dolandırdık la.
<laughs>
Testo Taylan. Yukarısı gözüktü. Ama çok az gözüküyor.
Ben göremiyorum.
Ben görebiliyorum.
Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz?
O çok az, daha çok az gözüküyor.
Ben gö-
Acayip. Benim gözüm kartal gözü olduğu için. Bak vallahi gözüküyordu nokta kadar.
Yani şurada mı?
On kadar kıl kadar kıl kıl.
Kıl. <laughs> Ama çekme çekme kız. Çekme. Bağırma.
Aa gözüküyor. Aa gördüm. Orada minnacık minnak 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 gözüküyor. Bu yanında bir tane altın kule var.
Altın kule mi? Evet. Bir de arkadan denesene.
Arkadan denilmiyor.
Belki deniliyor.
Bu başka dünyanın şeyi.
Başka dünyanın.
Hı. Aa gözüküyor.
Ha, şimdi gözüküyor.
Ee, ee, elim Allah.
Arkadaşlar daha eğlenceli videolarımızı çekmek istiyorsanız kanala girin bakın.
Oğlum yarım saattir şöyle tutuyor.
<laughs>
<laughs> Elim koptu ya. Bakın kaç dakikada tutuyor. yirmi dakikadır elimi böyle tutuyor. Tam dolaşım gitmedi. Ee, düşüyoruz. Tesla Taylan.
Arkadaşlar bir de bildirimleri açın. Anında video çektiğimizde izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bütün videomuz bu kadardı. Devam gelmesini istiyorsanız abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay. Gelin.